Myanmar Dışişleri Bakanı ve Devlet Başkanlığından sorumlu Devlet Bakanı Aung San Suu Kyi, orduyla isyancı gruplar arasındaki mücadelenin sona erdirilmesi için büyük bir fırsat elde ettiklerini söyledi. Myanmar'da hükümet, ordu ve etnik toplulukları temsil eden toplam doksan iki siyasi partinin yanı sıra gerilla gruplarının temsilcilerini bir araya getiren Panglong Konferansı bugün başladı. Ülkenin geleceği için büyük bir önem arz eden konferansta konuşan Suu Kyi, tarih boyunca bir dönüm noktası olarak anılacak bu büyük görevi cesaret ve azimle yerine getirmek için eşsiz bir fırsatımız var dedi. Konferansta bulunan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da Myanmar hükümetinin özellikle ülkedeki Arakanlı Müslümanlar konusunu çözme çabalarına destek verdiğini söyledi. Myanmar Genelkurmay Başkanı da konferansta önemli açıklamalarda bulundu. Ordu lideri açıklamasında bu ülkedeki barış yoksunluğu neticesinden kaynaklanan tüm savaşlardan doğrudan etkilenen askerler olmuştur. Onlar uzuvlarını ve hayatlarını feda etmişlerdir. Bizim bu kavgayı kendi dönemimizde sonlandırmamız gerekli şeklinde konuştu. Uluslararası toplumun demokratikleşme baskısının sürdüğü Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'da yaklaşık yüz otuz etnik topluluk bulunuyor. Bu etnik grupların çoğu siyasi, ekonomik ve kültürel ayrımcılığa maruz kaldı. Son yıllarda ise çatışmalar özellikle Budist ve Müslümanlar arasında sürüyor.